Hepinize merhaba dostlar. GTA 5'in Enhanced güncellemesinden sonra yorumlarda sorulan en çok sorular abi modlar ne olacak, menyoo çalışacak mı, Türkçe yama olacak mı gibi sorulardı. Ben de sorular bu kadar fazla sorulunca bir açıklama yapmak istedim. Biliyorsunuz bütün modlar, Türkçe yama dahil her şey ScriptHook ile çalışıyor. ScriptHook olmadan hiçbirini çalıştıramıyoruz. Çünkü yapılan modların %95'i ScriptHook ara birimiyle yapıldığı için hepsi buna ihtiyaç duyuyor. Fakat şöyle bir durum var. ScriptHook normalde Legacy sürümünde sürüm uyumsuzsa bile bir hata verirdi çalışmıyor diye. Burada hiç takmıyor abi. ScriptHook atsan da atmasan da hiçbir şekilde tanımıyor. Yapımcı buna özel bir yine aynı ara birimde bir ScriptHook benzeri bir şey geliştirirse ya da ScriptHook'u buna çalışacak şekilde uyarlarsa diğer modlarında çoğunun çalışacağını düşünüyorum. Menyoo falan çalışacaktır. Zaten Türkçe yamada şöyle bir şey var. Bütün tekstler aynı olduğu için uyarlaması kolay olacaktır yapımcılar için. Belki dosyanın yeri değişmiştir en fazla, yani konuşmaların hiçbiri değişmedi. Menyoo modu falan da çalışacaktır. Oyundaki genel yapı değişmemiş. Sadece grafikler, işte giriş tuşu bilmem ne. Kimi çok iyi olduğunu söylüyor, kimi bir işe yaramadığını söylüyor. Benim FPS'im düşürdü diyor. Aman aman bir güncelleme olmayabilir birçok kişi için. Ama şöyle bir durum da var. Oyuna sürekli güncelleme geliyor. Enhanced sürümü geldiğinden beri belki 2-3 tane güncelleme aldı. Ben bu videoyu çekmeye başlamadan önce de 800 MB'lık bir güncelleme geldi. Şimdi adam ScriptHook'u yapar, bir saat sonra şak diye bir güncelleme gelir, bir daha hadi. Bu kadar çok güncelleme gelmesinin sebebi de yeni gelen özelliklerin bazılarının sorunlu olması muhtemelen. Sürekli düzenleyerek küçük patchler atıyorlar. Herhalde bu işin düzene girmesi bir haftayı falan bulur. Bir hafta içinde bayağı bir güncelleme gelecektir oyuna. Bunların çoğu da yeni araba maraba değil de oyunun işte grafik ayarlarıyla ilgili bazı küçük düzeltmelerdir diye düşünüyorum. Ama iyi ki şöyle bir durum var. Legacy'yi zaten oynayabiliyoruz, yani ilk sürümü. Orada modlu bir şekilde takılabilirsiniz. Bu konuyu ben de sürekli takipteyim dostlar, hiç merak etmeyin. Siz de beni takip alırsanız bir gelişme olduğunda hemen haberdar olursunuz. Ben gerekli bütün ayarlamaları yapar, dosyalara koyarım. Hatta Instagram adresimi takip ederseniz oradan da geldiği gibi ya da bir gelişme olduğunda direkt paylaşırım. Haberiniz olur bir şekilde. Evet dostlar, dediğim gibi bu konuda bir açıklama yapmak istedim. Çünkü çok fazla soru soruldu. Herkese tek tek cevap vermek yerine böyle komple bir video çekmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.